Merhaba arkadaşlar. Açıklise TV'de TYT kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gençler nereye geldik? Cümle türlerine geldik. Hocam cümle türleri tam bir soru kalıbı olarak genelde gelmiyor. Geldiği zamanlarda olmuş. Ancak genelde gelmiyor. Ama bilmemiz gerekiyor mu? Elbette bilmemiz gerekiyor. Hocam şıklarda kendini gösteriyor vesaire. Önemli bir konu. Haydi beraber yapıştıralım bakalım. Hocam cümle türleri deyince aklımıza bizim 4 başlık gelecek. Neler? Bu başlıklarımız yüklemin türüne göre cümleler, yüklemin yerine göre cümleler, anlamlarına göre cümleler ve yapılarına göre cümleler olmak üzere. Hocam yüklemin türüne göre cümleler fiil cümlesi, isim cümlesi. Şimdi bu üst başlıklardan kopmayacağız arkadaşlar. Adam demiş ki mesela 2 numaralı cümle yüklemin türüne göre isim cümlesidir veya 2 numaralı cümle isim cümlesidir. Hocam diyor ama yüklem sonunda değil hocam falan diyor. Bak yüklemin yerine göre cümleler kurallı, devrik, eksiltili. Tamam mıyız? Yani eğer yüklem sonda değilse biz buna devrik cümle diyoruz arkadaşlar. Lütfen üst başlıktan kopmayalım. Tamam mıyız arkadaşlar? Yüklemin türüne göre cümleler fiil isim cümlesi. Yüklemin yerine göre cümleler kurallı cümle, devrik cümle, eksiltili cümle. Anlamlarına göre cümleler olumlu cümle, olumsuz cümle. Buna ilaveten soru cümlesi ve ünlem cümlesini koyuyoruz. Hocam ve yapılarına göre cümleler basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümle arkadaşlar. Bu birleşik cümle de kendi içerisinde ayrılacak. Sıralı cümle de kendi içerisinde ayrılacak. Konumuz biraz uzun. Haydi beraberce yapıştıralım arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Yüklemin türüne göre cümleler. Eğer hocam bir cümlenin yüklemi fiilse biz bu cümleyi fiil cümlesi, isimse isim cümlesi diyeceğiz. Betül bugün uyumamış. Üstünü çizdik ya. Betül bugün uyumamış. Uyumamış yüklem. Hocam uyumak fiil mi isim mi? İsim. Hocam fiil. Hocam o zaman biz buna ne diyoruz? Fiil cümlesi diyoruz. Tamam mıyız arkadaşlar? İsim cümlesine baktığımızda ne demiştik? Yüklemi isim olan cümleler isim cümlesidir. Her işin başı sağlıktır. Sağlıktır yüklem. Hocam sağlık isim mi? İsim. O halde biz buna ne dedik? İsim cümlesi dedik gençler. Tamam mıyız? Şimdi dikkat et. Bak. İsim cümlelerini bulurken eş sesli sözcüklere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Ya hani neydi eş sesli sözcükler? Yazılışları, okunuşları aynı, anlamları farklı olanlar değil mi? Artık vakit çok geç hocam. Burada geç hani erkenin zıttı olan geç. Yani geçmek değil. Değil mi? Bir karşıdan karşıya geçmek değil arkadaşlar. O halde bu nedir? İsim cümlesi. Ha, biz her zaman ne demiştik gençler? Biz her zaman ne dedik? Cümlenin tamamını okuyacağız. Biz cümlenin tamamını okumadan Türkçe'de soruya veya edebiyatta soruya karar vermeyeceğiz arkadaşlar. Köprüden sen de geç. Ha. Köprüden geç. Köprüden Geçti gelin köprüden, değil mi gençler? Bak buradaki geçmek eylemi ne oldu? Fiil cümlesi arkadaşlar. Var mı anlaşılmayan bir şey? Bir daha söylüyorum, bir daha söylüyorum. Cümlenin tamamını okumadan karar vermeyeceğiz arkadaşlar. Peki hocam gelelim, geçelim. Geçmeden önce bir soru çözelim. Hangisi isim cümlesidir? Bir okul açılırsa bir hapishane kapanır. Hocam yüklemle kapanır. Hocam kapanmak, kapamak, kapanmak. Fiil değil mi hocam? Fiil. Bu cümle fiil cümlesi gitti. İyi kitaplar iyi üniversite yerine geçer. Geçer yüklem. Hocam geçmek fiil mi? Fiil gitti. Kitapların bana yetecek kadar büyük bir krallıktır. Büyük bir krallıktır yüklem. Hocam büyük bir krallık isim değil mi? Doğru mu? Fiil değil. O zaman biz bu cümle ne dedik? İsim cümlesi dedik. Zaman tutsaklar için yaratılmıştır. Yaratmak, yaratılmak fiil. Siz zamanı değil, zaman sizi harcar. Harcamak fiil arkadaşlar. Adana, Bursa, Denizli, Edirne fiil cümlesiyken Ceyhan ne olmuş? İsim cümlesi olmuş gençler. Geldik yüklemin yerine göre cümlelere arkadaşlar. Yüklemin yerine göre ne demiştik yüklemin yerine göre? Devrik, kurallı, eksiltili. Bakalım eğer bir cümlenin yüklemi sondaysa o cümle kurallı cümledir. Sonda değil, ortada veya baştaysa o cümle devrik cümledir. Eğer cümlede yüklem yoksa o cümle eksiltili cümledir arkadaşlar. Bakalım abi, bakalım. Sana daha önce söylemiştim yüklem. Hocam sonda mı? Sonda. Eyvallah, biz buna kurallı cümle diyoruz. Bak, ögelerin dizilişine göre cümleleri bulurken dikkat etmeniz gereken nokta yüklemin belirlenmesidir. Eğer sen yüklemi doğru bulamazsan bu başlığı da yapamazsın. O yüzden cümlenin ögelerine ağırlık vereceksiniz arkadaşlar. Tamam mıyız? Haydi bakalım. Geldik devrik cümleye. Hocam ne demiştik? Ortada veya başta. Eskiden buraya kurarlarmış çadırlarını. Kurarlarmış yüklem. Hocam sonda değil. Doğru mu? Ortada. Biz buna ne diyoruz? Devrik cümle. Eksiltili cümle neydi? Yüklemi olmayan. Günün sonunda bir çay molası. Hani yüklem hükmü bitiren, yargıyı bildiren ifadeydi ya. Burada hüküm yok ki, yargı yok ki. Günün sonunda bir çay molası. Ne? Ne arkadaşlar? Belli mi? Değil. İşte biz buna da eksiltili cümle diyoruz gençler. Var mı problem? Duyayım. Siz mükemmelsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Hemen ne demiş? Yüklemin yerine göre ötekilerden farklıdır. Eteğinin altından pabuçların ucu görünüyordu. Görünüyordu. Yüklem hocam sonda. O zaman bu kurallı bir cümle. Fransız öğretmenim gideli bir aydan fazla bir zaman olmuştu. Bir aydan fazla bir zaman olmuştu yüklem. Hocam sonda değil mi? Sonda. O zaman bu da kurallı. Başka bir şey arıyoruz. Adana Bursa gitti.
Kızın çocuğunda ne ya? Çoğunda hafifçe kıstığı gözleri bütün iriliğiyle açıldı. Açıldı yüklem. Sonda hocam gitti. Sırtındaki koyu renk eskice giysinin üzerine önlük bağlamıştı. Bağlamıştı yüklem. Gitti hocam. Bu açık sözlük hoşuma gitmekle birlikte biraz kırmıştı beni. Kırmıştı yüklem. Hocam yüklemden sonra daha sözcük var. O zaman bu sonda değil. Ne oldu hocam? Devrik cümle oldu. Cevabımız da Edirne oldu. Gençler geldik anlamlarına göre cümleler. Olumlu cümle, olumsuz cümle. Bak sana şimdiden söylüyorum. Olumlu cümle ve olumsuz cümle. Lütfen, lütfen arkadaşlar ne yapmayacaksınız? Ne yapmayacaksınız? Duygusal düşünmeyeceksiniz. Hani olumlu cümle ama hocam ya falan. Hayır, duygusal düşünmek yok. Mesela bak şimdi örneğe bak. Ali binanın 7. katından düştü. Düştü yüklem. Ama hocam yani düşmek. Hocam ama düşmüş hocam ya falan. Öyle bakmıyorsunuz mevzuya. Tamam mıyız arkadaşlar? Eylem gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Gerçekleşme olasılığı var. Doğru mu? Bunlara bak. Olumlu cümle direkt şudur. Yükleminde olumsuzluk eki veya olumsuz sözcük olmayan cümlelerdir. Olumsuzluk eki. Nelerdir hocam olumsuzluk ekleri? Türkçedeki olumsuzluk ekleri nelerdir hocam? Söyleyin. Mezmaz güzel. Söyle. Mema güzel. Hocam bir tane daha var söyle. Unuttunuz mu? Sız siz sus süz. Hocam bunlar olumsuzluk ekleridir. Bir de olumsuz sözcükler vardır Türkçe'de. Olumsuz sözcükler. Olumsuz sözcükler. Bunlar neler hocam? Yok, değil. Doğru mu arkadaşlar? Yok ve değil bunlar da olumsuz sözcüklerdir. Hocam bunlar yüklemde olmadığı sürece o cümleye biz olumsuz demeyeceğiz. Anlaştık mı? Tiyatrolar bu yıl erken açıldı. Açıldı yüklem. Hocam olumsuzluk eki var mı? Yok. Bu cümle olumlu cümle. Ali binanın 7. katından düştü. Hocam olumsuzluk eki var mı? Yok. Olumlu cümle. Şimdi arkadaşlarımız diyor ki hocam hani anlamına göre. Anlamına göre de olumlu. Anlamına göre de olumlu arkadaşlar. O tip örnekler vereceğim ben size. Merak etmeyin. Şu olumsuz cümleyi de halledelim. Hocam olumsuz cümle yükleminde olumsuzluk eki veya olumsuz sözcük olacak. Tiyatrolar bu yıl açılmadı. Hocam yüklemle açılmadı. Bak gördün mü buradaki MMA ekini? Eyvallah. Hocam mesela Ali düşmedi. Ali ölmedi. Ölmedi. Ölmedi yüklem. Hocam MMA'yı gördün mü? Ama hocam ölmemiş hocam. Olsun, olumsuz. Ali'nin ölmemesi, Ali diye bir izleyenimiz varsa ki arkadaşımıza şimdiden kusura bamya diyelim. Ali'nin ölmemesi hocam olumsuz bir şey. Anlaştık mı? Bak bir de şöyle kalıplar var. Mesela şimdi hocam bu basit soruyu çözemeyecek değilim.
Ha, yüklemle çözemeyecek değilim. Yüklemde olumsuz sözcük var. Doğru mu hocam? Bu cümle şöyle baktığımda olumsuz bir cümle. Olumsuz. Doğru mu? Bir de anlamına bakayım. Bu basit soruyu çözemeyecek değilim derken aslında çözerim, çözeceğim değil mi? Aslında çözeceğim. Doğru mu hocam? Yani ne var? Anlamında olumluluk var. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Olumsuz cümle ama anlamına göre olumlu. Anlamına göre olumlu. Yapısı olumsuz, anlamı olumlu arkadaşlar. Tamam mıyız? Bir de bunun zıttını yapalım. Yapısı olumlu olsun, anlamı olumsuz olsun. Yapalım mı? Yapalım. Ne ders çalışıyor, ne kitap okuyor. Habire bilgisayar, habire bilgisayar. Hocam çalışıyor yüklem. Hocam okuyor yüklem. Doğru mu? <clears throat> Şimdi çalışıyor derken ne ders çalışıyor, ne kitap okuyor derken aslında çalışmıyor. Aslında okumuyor demek istemiyor mu arkadaşlar? Bak yapısına bakıyorsun olumlu. Ama anlamına bakıyorsun anlamına göre olumsuz. Tamam mıyız arkadaşlar? Var mı problem? Mükemmelsiniz. Bakalım örnek soruya. Hangisi anlamca olumludur? Bak anlamca demiş. Bakalım. Bu alanda pek çok örnek vermek mümkün değil. Yüklemle mümkün değil. Hocam yapısı da anlamı da olumsuz. Gitti. Sözcükler kalıplarda parçalanamaz. Parçalanamaz yüklem. Mezmazı gördünüz. Olumsuz gitti. Şiirlerinden bir tanesini bile ezberlemiş değilim. Olumsuz gitti. Hece ölçüsünün mazisinin çok zengin olduğu söylenemez. Olumsuz. Mezmazı gördük gitti. Aruzla da yazılmış şiirler yok değil. Hocam yüklemle yok değil. Yok değil derken aslında var demek istemiyor mu? Aslında var demek istiyor. Yani Aruz'da da yazılmış şiirler var. Şiirleri var. Hocam bak yapısı olumsuz ama anlamı gayet de olumlu. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Edirne oldu. Gelelim NN bağlacı. Az önce ben örneğini verdim. Hocam soru cümlesi soru ifade eden cümleler. Bu soruyu kim çözebilir? İşte biz bunlara soru cümlesi diyoruz. Bunlar biraz daha hani sorulmayan ama başlık olarak var olan şeyler gençler. Ünlem cümlesi. Arkadaşlar ünlem hani bu da ünlem konusunda daha fazla çıkıyor karşımıza. Sevgi, heyecan, aşırı duygu ifadelerinde bu ünlemleri kullanırız. Mesela aa yine mi sen geldin? Şaşırma. İşte biz buna ünlem cümlesi diyoruz. Aman çukura düşmeyelim uyarma ünlemi.
Yazık çocuk annesiz kalmasın, acıma ünlemi. Oğlum şu kitabı getirsene. Bak seslenme. Oğlum şu kitabı getirsene. Seslenme ünlemi arkadaşlar. Tamam mıyız? Bunları da ünlem cümlesi diyoruz. Ama bizim burada daha iyi bilmemiz gereken nedir? Olumlu ve olumsuz cümle. Şimdi gençler geldik yapılarına göre cümlelere. Hocam yapılarına göre cümleler dörde ayrılıyor. Basit, sıralı, bağlı ve birleşik cümleler. Bakalım basit cümleden başlayalım. Basit cümle başlığımızı atmadık değil mi henüz? Tamam. Geldik basit cümle. Hocam basit cümle bak içerisinde ne olduğunu değil de ne olmadığını bilirseniz daha garanti cevaplar alırsınız. İçerisinde ne olduğunu değil de ne olmadığını bilirseniz daha garanti cevaplar alırsınız arkadaşlar. Mesela denizdeki travertenler bir doğa harikasıydı. Hocam ne olmaması lazım? Bak içerisinde fiilimsi olmayacak. Fiilimsi eklerini hatırlayın. Hatırlayın gençler. Fiilimsi eki olmayacak. Birden fazla yüklem olmayacak. Birden fazla yüklem olmayacak. Biz bunlara basit cümle diyoruz. Tamam mıyız? İçerisinde fiilimsi yok ve birden fazla da yüklem yok. Tek yüklem var. Basit cümle. Bakalım denizdeki travertenler bir doğa harikasıydı. Bir doğa harikasıydı yüklem. Hocam başka yüklem var mı? Yok. Hocam bu cümlede fiilimsi eki var mı? O da yok hocam. Haliyle biz bu cümleyi ne diyoruz? Basit cümle diyoruz arkadaşlar. Basit cümle diyoruz. Bakın dikkat edin. Basit cümle kısa cümle demek değildir. Şimdi öğrencide şöyle bir ifade oluyor. Hocam basit cümle kısa cümle, birleşik cümle uzun cümle falan. Hayır hayır öyle bir şey yok. Basit cümle tek yüklemi olan, içerisinde fiilimsi olmayan cümle. Tamam bu yani. Gelelim birleşik cümleye arkadaşlar. Birleşik cümleler kendi içerisinde dörde ayrılıyor arkadaşlar. Dörde. Dörde ayrılıyor. Hemen ne diyelim? Girişik birleşik cümleyle başlayalım. Hocam girişik birleşik cümle. Buraya yazdıklarıma dikkat edin gençler. Girişik birleşik cümle. Bunları düzgün yazacağım, merak etmeyin. Hocam fiilimsi artı tek yüklem. Tamam mıyız? Fiilimsi olacak. Fiilimsi olacak. Hocam artı bir de ne olacak? Tek yüklemim olacak. Ben buna ne diyeceğim? Girişik birleşik cümle diyeceğim. Mesela son gülen iyi güler derken. Hocam yüklem ne? İyi güler. Hocam iyi gülen ne? Kim? Son gülen özne. Hocam şuradaki an eni gördün mü? Bak tek yüklem var. Doğru mu? Bir de fiilimsim var. Hocam fiilimsi varsa fiilimsi artı tek yüklem eşittir girişik birleşik cümle. Hocam fiilimsi 79 tane olabilir mi? Abi 86 tane de olabilir. Hiç fark etmez. En az bir tane fiilimsi olsun yeter. Tamam mıyız? Koşarak gelirken düşüp dizini incitmiş. İncitmiş yüklem.
Hocam başka yüklem var mı? Şuradan keselim. Başka yüklem var mı hocam? Yok. Hocam bakalım. Fiilimsi, fiilimsi, fiilimsi. Hocam fiilimsi var. Fiilimsi artı tek yüklem. Hocam 3 tane var. 5 tane de olsun hiç fark etmez. Nedir bu arkadaşlar? Girişik, birleşik cümle. Ha şimdi dikkat et. Şimdi dikkat et. Mesela hayali spor okulu kazanmakmış. Spor okulu kazanmakmış. Hocam yüklem ne? Kazanmakmış. Hocam başka yüklem var mı? Yok. Hocam fiilimsi var mı? Var. Var hocam fiilimsi. Dikkat et. Not. Not. Yüklemdeki fiilimsi, yüklemdeki fiilimsi cümleyi birleşik yapmaz arkadaşlar. Tamam mıyız? Yüklemdeki fiilimsi cümleyi birleşik yapmaz gençler. Bu nota dikkat ediyorsunuz. Var mı anlaşılmayan bir şey? O zaman hocam burada yüklem var. Yüklemde fiilimsi var. Başka bir yerde fiilimsi yok. O zaman bu cümle basit cümle arkadaşlar. Tamam mıyız? Bu cümle basit cümle olacak. Var mı anlaşılmayan bir şey? Gençler hadi devam edelim. Konumuz uzun, aman algıyı kaçırmayın. Tamam mıyız? Geldik arkadaşlar ki'li birleşik cümleye. Yani ilgi cümlesi dediğimiz ki bağlacıyla kullanılan. Hocam şu ifadeye dikkat et. Hocam kaç yüklem olacak? 2 yüklem. 2 yüklem artı artı ki. Hangi ki? Bağlaç olan ki. Tamam mıyız? Ayrı yazılan bağlaç olan ki olacak. Görüyorum ki ders çalışıyorsun. Yüklemle çalışıyorsun. Hocam yüklemle görüyorum. Bu iki yüklem ki bağlacıyla birbirine bağlanmış mı? Bağlanmış. Biz bunlara ne diyoruz? Ki'li birleşik cümle. Hocam mesela dere kenarında yaşıyorlar ki evlerinden balık balık eksik olmuyor. Ki bağlacı gençler ne yaptı? Bu iki yüklemi yani iki cümleyi birbirine bağladı. İşte biz bunlara ki'li birleşik cümle, diğer adıyla ilgi cümlesi diyoruz arkadaşlar. Var mı anlaşılmayan bir şey? Devam edelim, devam edelim. Şartlı birleşik cümle. Hocam şartlı birleşik cümle. Hemen yazalım. Yazacağız inşallah. Heh. Şartlı birleşik cümle. Kaç yüklem hocam? Kaç yüklem? Söyleyin bana. Mükemmel. Tek yüklem.
Artı SSA. Artı hani koşul şart kipi vardı ya hocam. SSA. Güzel. Beni dikkatli dinlerseniz konuyu anlarsınız. Anlarsınız yüklem. Hocam tek yüklem var. Başka yüklem var mı? Yok. SSA var mı hocam? Var. Bitti. Ne oldu bu? Şartlı birleşik cümle oldu gençler. Şimdi buraya gelmişken size bir şey sormak istiyorum. Mesela bu konuyu dinleyenler tekrar yaparsa soru kaçırmaz. Şimdi sorum şu. Hocam yüklem ne? Kaçırmaz. Eyvallah. Başka yüklem var mı? Yok. Hocam SSA var mı? Var. Eyvallah. Bu da koşul şart kipi. Şimdi aklıma takılan şey şu. Hocam burada fiilimsi var. Fiilimsi var. Hani fiilimsi varsa girişik birleşikti. Biz bunu niye şartlı birleşik diyoruz? Koşullu birleşik cümle diyoruz. Dikkat edin arkadaşlar. Girişik birleşik cümle içlerindeki en pasif olanıdır. En pasif olanıdır. Diğerlerinin özelliği işin içine girdiğinde hocam bunun özelliği çöp olur. Burada girişik birleşiklik yok. Bu cümlede tek yüklem ve SSA var. Bitmiştir olay. Olay bitmiştir. Bu cümle şartlı birleşik cümledir. Eğer şu SSA olmasaydı, SSA şart kipi olmasaydı ben buna girişik birleşik cümle derdim. Ama ne diyorum? Girişik birleşik cümle içlerinde en pasif olanıdır. Mesela bu ki'li birleşik cümle için de geçerli. Onun da içerisinde fiilimsi veya fiilimsiler olabilir. Ama iki yüklem artı ki bağlacıyla bağlandıysa ben buna ne diyorum? Ki'li birleşik cümleyi diyorum yine. Anlaşılmayan bir şey var mı? Duyayım. Mükemmelsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Geldik iç içe birleşik cümle. Gençler iç içe birleşik cümle alıntı cümleler. Hani doğrudan aktarım cümleleri falan vardı ya. Hatırlar mısınız anlam konularında? Başkalarının sözünü alıp aktarmak kendi cümlende. Seni her zaman yanımda görmek istiyorum cümlesiyle beni etkiledi. Hocam bak şimdi. Burada iki tane cümle var. Etkiledi yüklem. Etkileyen kim? O gizli özne. Bu benim cümlem. Bu benim cümlem. Bir de onun cümlesi var. Seni her zaman yanımda görmek istiyorum. İstiyorum yüklem. İsteyen kim? Ben gizli özne. Hocam bak bu iki cümle iç içe geçmiş mi? İki yüklem artı alıntı, unutma. İki yüklem, iki yüklem artı alıntı arkadaşlar. Artı alıntı eşittir iç içe birleşik cümle. Bir daha söylüyorum. Başkalarının sözünü alıp hiçbir değişikliğe uğratmadan kendi cümlemde kullanacağım. Müdür Okullar tatil dedi. Hocam burada iki cümle var bak. Dedi yüklem. Diyen kim? Müdür, özne. Bu benim cümlem. Bir de müdürün cümlesi var. Okullar tatil. Tatil yüklem. Tatil olan ne? Okullar özne. Doğru mu? Bu iki yüklem. İki cümle iç içe girmiş mi? Alıntılığı gördün mü? Eyvallah. Biz bunlara iç içe birleşik cümle diyoruz. Var mı anlaşılmayan bir şey gençler? Duyayım. Mükemmelsiniz abi. Haydi devam edelim bakalım. Geldik hocam cümle yapısında sıralı cümleye. Hocam sıralı cümle bak en az iki yüklemin arkadaşlar virgül, iki yüklem iki cümle yani. Virgül veya noktalı virgülle birbirine bağlanmasıdır. Güvenme dostuna, saman doldurur postuna. Hocam güvenme yüklem. Doldurur yüklem. Hocam bu iki cümle birbirine virgülle bağlanmış mı? Bağlanmış. Biz bunlara ne diyoruz? Sıralı cümle diyoruz. Anlaştık mı? Eğer iki cümle birbirine virgül veya noktalı virgülle bağlanıyorsa biz bunlara sıralı cümle diyoruz. Hocam sıralı cümleler kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bağımlı sıralı ve bağımsız sıralı cümle olmak üzere. Hocam bağımlı sıralı cümle ne biliyor musun? Hani o iki tane cümleyi virgülle biz birbirine bağlıyoruz ya veya noktalı virgülle. O iki cümle arasında bir öge ortaklığı varsa sıralı cümledir. Bakalım. Bir söyle iki dinle. Söyle yüklem. Söyleyen kim? Sen. Gizli özne. Dinle yüklem. Dinleyen kim? Yine sen. Hocam buranın öznesi neydi? Sen. Hocam buranın da öznesi sen. Eğer sen gizli öznesi bu iki cümlede de ortaksa biz buna ne diyoruz? Bağımlı sıralı cümle. Hocam sadece özneler mi ortak olabilir? Hayır, tüm ögeler ortak olabilir. En az bir ögenin ortaklığı bana yeter. En az bir ögenin ortaklığı yeter hocam bağımlı sıralı cümle olmasına. Hocam dinle buranın yüklemi, dinle buranın yüklemi, söyle. Hocam burada farklı farklı sözcükler var. Tamam mıyız? Bunlar ortak değil ama sen gizli öznesi ortak. Dedemler köye gitti, biz de gideceğiz. Gitti yüklem. Giden kim? Dedemler özne. Gideceğiz yüklem. Gidecek olan kim? Biz özne. Nereye gideceğiz? Köye gideceğiz. Dolaylı tümleç. Nereye gitti? Köye gitti. Ha hocam şu köye ifadesi, dolaylı tümleç ifadesi hem bu cümlenin hem de bu cümlenin öznesi dolaylı tümleci değil mi? Anladın mı mevzuyu? Tamam mıyız? İkisini de kapsıyor mu hocam? Kapsıyor. Biz bunlara bağımlı sıralı cümle diyoruz. Anlaşılmayan bir şey. Duyayım. Mükemmelsiniz. Hocam bir de ne vardı? Bağımsız sıralı cümle var. Bağımsız sıralı cümle hocam öge ortaklığı yok. Tamam mıyız? Virgül veya noktalı virgülle birbirine bağlanan cümleler arasında anlam bağı var. Öge ortaklığı yok. Dilin kemiği yok bildiğini söyler. Yok yüklem. Yok olan ne? Dilin kemiği. Özne. Şuraya bağlayalım. Söyler yüklem. Söyleyen ne? Söyleyen ne? O.
Dilin kemiği yok, dil bildiğini söyler. Burada tabii bu atasözünün orijinali böyle olduğu için düzeltemiyoruz. Burada anlatım bozukluğu var. Söyleyen ne? Burada o diyelim biz. Hani orijinalliği yine bozmayalım. Anlatım bozukluğu var. Hocam ne oldu hal böyle olunca? Bak burada dilin kemiğiydi. Doğru mu özne? Burada o gizli özne. Hocam burada nesne var. Buranın nesnesi değil. Anlaştık mı? Başka bir örnek daha verelim. Mesela sınava gireceğiz. Hepimiz bekliyoruz. Bak şimdi gireceğiz yüklem. Girecek olan kim? Biz gizli özne. Biz neye gireceğiz? Sınava dolaylı tümleç. Hocam bekliyoruz yüklem. Bekleyen kim? Hepimiz. Özne. Hocam şimdi buranın öznesi hepimiz, buranın öznesi gizli biz. Gizli özne biz. Hocam buranın yüklemi gireceğiz, buranın yüklemi bekliyoruz. Buranın dolaylı tümleci var sınava. Buraya bağlı değil. Hocam biz burada herhangi bir öge ortaklığı göremiyoruz. Ne diyoruz biz bunlara? Bağımsız sıralı cümle. Anlaşılmayan bir şey var mı? Güzel. Geldik şimdi gençler bağlı cümleye. Bağlı cümle yani nedir? Bağlaç. Bağlaçla en az iki yüklemin birbirine bağlanması. Hani bağlı sözcüğünün kökü ne? Bağ. Bağlaç sözcüğünün kökü ne? Bağ. Aralarında bir bağ olabilir mi? Doğru mu arkadaşlar? Peki hocam çok çalıştı, şuradaki virgülü hatalı olmuş. Çok çalıştı fakat başaramadı. Çalıştı yüklem. Başaramadı yüklem. Bu iki cümle birbirine fakat bağlacıyla bağlanmış mı hocam? Bağlanmış. Biz bunlara ne diyoruz? Bağlı cümle diyoruz. Anlaştık mı? Şimdi içinde bağlaç bulunan her cümle bağlı cümle değildir. Çünkü cümleleri bağlamamış olabilir. Çünkü bağlaçlar cümlenin özne, nesne gibi ögelerini de birbirine bağlayabilir. Ne annesine ne babasına haber vermiş. Hocam burada NN bağlacı anne ve baba ifadelerini bağlamış. Cümleleri birbirine bağlamamış ki. Buna dikkat ediyorsunuz, tamam mıyız arkadaşlar? Var mı anlaşılmayan bir şey? Evet, yorucu bir konu biliyorum, uzun bir konu ama arkadaşlar dikkatlice de dinlediğinizi biliyorum. Tertemiz bir anlatım oldu. Hocam iyi bir tekrar ediyorsunuz. Sonraki videomuz ne hocam? Sonraki videomuz soru çözümü. Oradan da soruları takip ediyorsunuz. Çok cici bakıyorsunuz kendinize. Görüşmek üzere.